Değerli çiftçiler, Cumanız mübarek olsun. Hepimize hayırlar getirsin. Bize gelmeyen çiftçilerin ayağına gidiyoruz. Haberiniz var mı? Bugün yine üç köye köy buluşmaları kapsamında Cuma ziyaretinde bulunacağız. Görüşmek üzere.
Böyle mesafede.
Hı? Bana hoş. Arada okul tabii. Doğru ya.
Camide çek, camide çek. Camide daha güzel olur.
Hoş ne? O belediye var. Doğru var mı?
Hava ver ya, hava ver.
Bir şey alamıyorum ben.
Niye?
Ya alamıyorum işte. Ben de onu diyorum ya. Niye alamıyoruz?
Buzağını veremiyor musun?
Yok, biz sadece buzak desteklemeyi alıyoruz. Başka hiçbir şey alamıyoruz. Mesela diyelim bizim en önemli desteğimiz biliyorsun nedir? Yem. Yani bu yem destek al, tarımdan alsaydık.
Yem desteği yok.
İşte biz onu alamıyoruz ha.
Buraya gelseydi
Yok, bu büyük çiftçilerden çok onun destek alıyor devletten.
Yok.
He?
Ya kredi
Şimdi.
Abi öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi size bu sene e, hem tarım hem hayvancılık desteklemelerinde e, köklü bir değişime gitti Tarım Bakanlığı. Hem arazide değişiklikler oldu hem hayvancılıkta değişiklikler oldu. Ben önce hayvancılıkla ilgili değişiklikleri size anlatacağım. Hayvan, yeni destekleme modelinde hayvancılık desteklemesini anlatacağım. Ondan sonra Bekir Bey de size tarım destekini anlatacak. Ben hemen kısa bir şekilde hayvancılığa başlayayım. Şimdi bizim biliyorsunuz buzağı desteklememiz var. Geçen sene de vardı aynı şekilde. Bu sene de yine aynı şekilde buzağı desteklememiz devam ediyor. Ama farklı kriterler getirildi. Bu kriter, şimdi temel bir defa temel buzağı desteklememiz bir milyar. Herkese her buzağı başı doğan buzağı başı iki bin yirmi dörtte doğan buzağı başı bir milyar bir destek veriyoruz.
İkinci desteğimiz küçük aile işletmesi. Şimdi işletmedeki hayvan sayısı yirminin altındaysa, yani toplam hayvan hem inek hem buzağı hem erkek hepsinin toplamı yirminin altındaysa bir milyar daha ekstra destek veriyoruz. Yani buzağı desteklemesi oldu iki milyar size. Eğer işletmedeki hayvan sayısı yirminin altıysa. Üçüncü bir desteğimiz kadın veya genç çiftçi. Genç çiftçi dediğimizde kırk yaşın altındaki erkek ya da kadınsa yedi yüz lira ekstra ona tekrar bir destek veriyoruz. Yani bu buzağın desteği ne kadar oldu? iki bin yedi yüz oldu. Kadınsa ve hayvan sayısı yirminin altıysa doğan her buzağıya iki milyar yedi yüz destek veriyoruz. Bir diğer kriterimiz de suni tohumlama kriteri. Eğer suni tohumlamayla bunu tohumlamışsa, o yavru suni tohumlama yavrusuysa sekiz yüz lira ekstra bir destek daha veriyoruz. Etti sana bir buzağı başı üç bin beş yüz lira bir destek etti. Bu yaptığımız suni tohumlama eğer yerli sperma, yani Türkiye'de üretilmiş bir sperma ise beş yüz milyon da ekstra ona bir destek veriyoruz. Şimdi buzağı desteklemesiyle ilgili kafanıza takılan bir şey varsa,
Ya biz çağırıyorsunuz gelmiyorsunuz ha.
şimdi
Hocam tutmuyor
Değil.
suni tohumlama, abi bak suni tohumlama tutma oranı yüzde ellidir zaten.
hocam. Sonu tutmuyor, tutmuyor. Ya da tutmuyor ki ya da gel gel bir proje.
Bak tohum tutma oranı zaten yüzde elli. Suni tohumlamanın şeyi budur yani ha. Sen her yüzde yüz tutma olasılığı yok. Dünya hiçbir yerinde yok. Avrupa'da bile yüzde ellinin üstü değildir. on beş Nisan'da tekrar açacak. on beş Nisan'da yani iki bin yirmi dörtte doğan buzağların desteklemesi için tekrar açacak. Orada başvuru yaparsınız.
Ya hocam bir
Ve gelmedi. Bu dönem gelmedik mi?
geldiler tek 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 sefere.
Tamam. Mart'ta geleceğiz onu. Yılda iki defa geliyor. Bir ilkbahar bir sonbahar.
Yeni doğanlar var. Onlar ne olacak?
Tamam.
Fazla sizi tutmayacağım çünkü ekim zamanıdır. Herkesin işi var, gücü var. Şimdi devlet artık bir değişikliğe gitti. Çiftçi kayıt sistemini komple değiştirdi. Artık mazot gübre desteği yok. Mazot gübre desteği yok deyince diyeceksiniz biz nereden destek alacağız? Sadece adı değişti. Temel destek oldu. Devlet şimdi üç yıllık bir plan program yaptı. Bu hayvancılıkla birlikte tarımsal alanda. üç yıl boyunca devlet bize şunu söylüyor. üç yıl boyunca ekersen destek var. Yani siz daha kolay anlayabilirsiniz diye söylüyorum. Ekene destek var. Dikiliye fazla destek yok. Zaten sizin ektiğiniz şeyleri ben sizin size söyleyeceğim. Siz zaten biz bunu biliyoruz diyeceksiniz. Devlet on üç kalemde dedi ki ben planlı üretim desteği yapıyorum. Sadece on üç kalem. Bu on üç kalemi üretirsen sana ekstra destek vereceğim. Bizi kapsayan yönlerini söyleyeceğim. Buğday, arpa, mercimek, nohut, fi.
Ayçiçeği de var ama ben size ayçiçeği ekin diyemem. Niye? Hatırlarsınız daha önceki yıllarda on sene önce, yirmi sene önce Karadeniz Birlik vardı. Ayçiçeğini alıyordu. Ama şimdi ayçiçeğini siz vereceğiniz bir pazarınız yok. O yüzden size ayçiçeği ekin diyemem. Yani ayçiçeğine de güzel destek var. Buğday, arpa ekerseniz altı yüz otuz dört lira. Geçen sene yüz seksen beş lira alacaksınız. Bu yaptığınız dosyada altı yüz otuz dört lira. Yanına bir de tohum faturasını getirseniz yüz yirmi iki lira da oradan yedi yüz elli altı lira toplam destek alacaksınız. yüz seksen beş nerede? yedi yüz elli altı nerede? Yani o yüzden araziniz varsa hiç boş bırakmayın, ekin. Buğday, arpa ekenin en güzel desteği var. Mercimek, nohut biraz daha düşüktür. Size dağıttığım listelerde de yazıyor. Mercimek, nohut dört yüz seksen sekiz lira. Buğday, arpa altı yüz otuz dört lira.
Bekir Bey, bu tonaja mı dönüme mi?
Bu genel destek.
Dönüm dönüm.
Tamam, yani bu dönüme mi veriyorsunuz bu desteği yoksa tonaja mı? Yani
Dönüm başına destek tonaj için.
Dönüm başı, dönüm başı.
Ayrıca fatura, fatura getirmeniz lazım. O da olup olmayacağı tam belli değil. Bu şekilde yaparsanız
Düşeceksin ha bak, fazla gitme.
heh, bu şekilde yaparsanız e, daha kazançlı çıkarsınız. Farz edin ki buğday, arpa ekemediniz. Mercimek, nohut ekemediniz. O zaman fi ekin. Bir sene fi ekin, buğday, arpa, nohut, mercimek, fi böyle karıştırarak ekin. Sürekli aynı şeyi ekerseniz yine destek yok. Mesela siz dediniz ki buğdayda para var. Ben her sene buğday ekeyim. İki sene ekersin, üçüncü sene ekemezsin.
Olmuyor zaten. Her sene olmuyor.
Heh. Zaten de olmuyor yani. İsteseniz de olmuyor. O yüzden değiştire değiştire ekin. Onun dışında hiç ekecek vaktiniz, zamanınız yok. Fırsatınız olmadı. Ne yapabilirsiniz? Sürüp nadasa bırakabilirsiniz. Dikkatinizi çekiyorum. Bakın felhan değil nadas. Siz felhan diyorsunuz ama felhan yaptığınız yer hiç sürmeden boş bırakıyorsunuz.
He, boş bırak.
Bir sefer sür, boş bırak. Hiç sürmeden değil. Bir sefer sür. Çünkü biz sistemde siz ne zaman sürdüğünüzü görüyoruz. Hiç sürmeden boş bırakırsan destek yok. Bir sefer dahi sürsen yetmiş üç lira destek var. Hiçbir şey yapmasan daha iyi. Onun dışında çok fazla söz uzatmayacağım. Bir de şu meseleyi söyleyeyim. Zaten çoğu artık çiftçi bunu öğrendi. Ekip biçip sürdüğünüz araziler var. Sahibi ortada yok. Kimisi ölmüş, kimisi yurt dışına gitmiş, kimisinin nerede olduğunu bilmiyorsunuz.
Siz bu arazileri daha önce dosya yapamıyordunuz. Çünkü sahibi ortada olmayınca siz bunu kiralama yapamıyordunuz. Şimdi bunun kolayı var. Sahibi hiç ortada olmasa dahi gelin bize gösterin haritada ben şurayı, şurayı, şurayı ekiyorum. Biz oranın sahibi kimdir? Onu buluyoruz.
Dedemdir, diyelim dedemdir.
He. Sahibi diyoruz ki falan kişidir. Sen de evet doğru ben burayı sürüyorum.
Dedem.
Biz ona göre bir kağıt yapıyoruz. Aynı böyle bu böyle bir kağıt. O kağıda sen imza atıyorsun. Muhtar aza imza atıyor. Senin dosyana koyuyoruz. O arazide faydalanıyorsun. Bu kadar kolay. Sürdüğünüz araziyi bize gösterseniz dahi bize yeterli. Yani illaki o arazinin sahibinin kimlik numarasını getir demiyoruz. O arazinin parsel numarasını bize ver de demiyoruz. Sadece haritadan anlıyorsanız ekranı size açıyoruz.
O iyidir ha.
Diyoruz ki bak ekran bu. İşte Aşağı Taşmalı arası burası. Burası komple zaten Akkoyunlu diye geçiyor.
Evet.
Diyoruz ki Aşağı Taşmalı'ya kadar geldik haritada geze geze. Sen diyorsun ki köyün o tarafına git, bu tarafına git. Yok işte bu taraftaydı. İşte yanından dere geçiyordu. Üstünde işte ağaç vardı. Bize tarif edeceksin. Biz de sana o şekilde haritadan göstereceğiz. Diyeceksin ki evet burasıdır. Ondan sonra bu kağıdı yapıyoruz. Muhtar aza sen imzalıyorsun. Dosyanın içine koyduk. Bitti gitti.
Allah sonra razı olsun.
Yani cümlemize razı olsun.
Allah razı olsun.
Bu türden arazileriniz varsa dairede bizim yanımıza uğrayın. Biz her türlü kolaylığı size sağlayacağız.
Tamam olur.
Allah cümlemizden razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Baba tore la tore meclis.
Hiç sıkıntı yok.
Ee, kaç tane çocuk oluyor oradaki yüz tane de var. Yani torunu şey var.
O da olur. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Yani on beş senedir ben söylüyorum desteği alamıyorum.
Tamam. Sen iş kolay.
Yani o e, numarası getirip size oluyor değil mi?
Heh. Ya bak adamın kimlik numarasını bulamayabilirsin. Parsel numarası da parsel numarası da bilmeyebilirsin.
Adam kimliği yok zaten ölmüş adam ölmüş. Fasıl numarası telefonu geçse yani e, belli oluyor.
Farz et ki bulamadın. Geliyorsun daireye. İkinci kata çıkıyorsun. Merdivenlerden böyle çıkıyorsun. Zaten direkt beni görüyorsun.
Tam Bekir abi karşındadır.
Karşı, karşıda ben varım.
He.
Ya zaten nereye geçse bunu bulacak.
Geliyorsun. Ondan sonra e, masanın üstünde şeker var. Hemen şekeri böyle bir avuçluyorsun. Ha, diyorsun ben şeker yemeye gelmişim.
Peki de gördü gördü.
Kolonyadan döküyorsun. Oturuyorsun. Sana bir de çay söylüyoruz.
Çay da geldi.
Sonra diyor ki bana göster. Sana
Ya hoca bir de bu Tadran'da icare veriyor Ergen'e ait.
O Ergani'ye ait.
fark etmez.
Yani biz sürüyoruz orayı.
Yarısı devletindir, yarısı milletin.
Fark etmez. Yeter ki şeyi olsun. Adası parseli olsun yani. Hazine malı olmasın.
Parsel orada.
Parsel ol yok.
Parsel var.
Yok, parsel yok.
E,
Yok, çok büyüktür
Parsel ama
çevre var yani, çevre
çevre, çevresi.
hepsi birdir yani ya.
birdir ha.
Yeter ki ada parseli olsun.
Bölmemiş.
Ada parseli gözüksün yeter.
Oranın parseli.
Ama oranın muhtarı senin imzanı atacak.
O, o var.
Peki bu müşterek oldu mu nasıl oluyor?
Fark etmiyor.
Fakat biz daha da var.
Şimdi bir kısmını ben sürüyorum, bir kısmını komşum sürüyor.
Yani tamam, herkes kendi alanına razı olursa işte ben işte köyün yarısını sürüyorum.
Sana, sana şey attım, e, o dosyayı attım, tamam mı? Taahhütname
Öteki de oradan çıkacak diyecek ki ulan diyecek ben de şöyle bir fırsatçılık yapayım.
Bir parsele mesela bir pencere dorme, diğer dorme edajom, çe dorme edajom.
Zaten o şeye at.
Bu diğer dorme idrana veriyor.
Ben sürmedim halde sürüyorum diyeyim, kağıt yapayım.
Bir pence doğru bir daha yok.
Ne oluyor? İkisi birbirine çakışıyor.
Sana tavsiye.
Ha, bir, bir sorun daha vardı
O zaman seninki de iptal, onunki de iptal.
Yani bana
hocam.
O yüzden birbirinizden habersiz iş yapmamak lazım.
kapım bana at, yanlış anlama. Sadece taahhütname ama tüm dosyayı gönder.
Yani fazla uyanık davranmamak lazım.
Bir sorunu bir sorun daha var.
Hocam iki üç tane şahıs olması lazım.
kırk sekiz dolumdur.
He.
Ha, yoksa küfür Yok.
Özel kişiye aittir. O da sürmüyor, şey olmuyor. Ben sürüyorum, şey ediyorum.
Yok.
Özel kişi dediğin nedir?
Bu askeriyadır.
Yok küpe değil.
Tapusu nereye aittir?
Bu konuya aittir.
Olmuşsa alırsın. yirmi beş,
Yok yok.
Hayır, tapusunda ne yazıyor?
yirmi beşe Yok.
Önce iki sene oluyor.
Özel kişi, bir özel şahsa aittir.
Fark etmez ki.
Ha.
Yani tapusunda ada parseli var. Bir de is isim de yazıyor mu?
Var, var, her şey var, her şey var, her şey var.
E tamam.
Ben sürüyorum onu.
Sen bize göster, ben bir kağıt yapacağım. Sen imzalayacaksın.
Ha.
Muhtar imzalayacak, bir de aza.
Alo.
O onu imza, muhtar
Bitti gitti. Senin şahısla mahısla
Egun da
imzalıyor ya.
işin yok.
mecbur var.
Muhtar imzalıyor.
Senin şahısla işin yok. Şahıs olsa da olmasa da devlet diyor ki
Ben onu da yapacağım.
Bir
Boş boşuna
ha
taahhütname imza Mustafa
burada yatıyor.
devlet diyor ki ben artık sürene destek vereceğim.
Musaki Musaki.
Hı.
Sen diyorsun ki ben burayı sürüyorum. İşte biz o yüzden sana her türlü kolaylığı sağlıyoruz. Seni o öbür adamla dahi muhatap etmiyoruz.
Anladım.
Ha. Ama öbür adam yarın çıkar derse ki bak öbür adam yarın çıkar derse ki ya da onun mirasçıları bu adam hileli iş yapıyor derse, bize şikayetçi olursa o zaman seni yakarız.
Ben yarın o zaman gelirim. Pazartesi. Hı. Yaksın.
Mustafa tarihçide bekliyor noktada.
Askeriyadır, askeriyadır. O benim sorunum değil.
Hani şey olarak söylüyorum yani, latif olarak söylüyorum.
Olabilir
Ha, anladım.
O
yani olabilir bir
Yani
taahhütnameyi
şey var.
o kişilerin senden ya da başkalarından şikayetçi olmaması lazım.
imzalıyor. Sen o taahhütnameyi imzalasın, taahhütnameyi.
Yani aranızda bir tartışma, bir niza, bir şey olmaması lazım.
Yok yok yok. Orada bir şey yok.
Heh.
O askere bir şey yapmaz.
Yani burada bakanlık bir şey de arıyor. Gönül rızası da arıyor.
Hı.
Sen belki adamın malını zorla sürüyorsun. Adamlar yarın çıkabilir diyebilir ki bu adam bizim malımızı zorla sürüyor. Biz buna ve askeri açısından konuşmuyorum bak.
O askere beni içeride zararı yok. Anladım.
Vatandaş olarak konuşuyorum. Yarın birisi çıkabilir onların çocuklarından, bu adam bizim arazimizi zorla sürüyor. Biz buna razı göstermiyoruz diyebilirler yani.
Ben bunu dün yapsam benim faydam olur.
Gel.
Gelirim.
Şekerin, şekerin hazır, kolonya hazır.
Sağlığı teşekkür ederiz.
Hacı, hacı kokusu da var.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Selametle.